Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Şubat Cuma. Hepinize iyi akşamlar. Şimdi gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yeni açıklanan da bilançolar var arkadaşlar. Bütün bilançoları da sizlerle paylaşacağım. Bugün bist yüz endeksi yüzde iki düştü. Borsamızda sert bir düşüş oldu. Aslında günü yatay bir şekilde götürüyordu. Özellikle şurada saat on üç kırktan sonra neredeyse kırk beş derecelik bir açıyla düşmeye başladı ve özellikle on yedi on beşte sert bir düşüş yaşandı arkadaşlar. Endeks dokuz bin dört yüz seksen beşleri gördü. Sonra bir miktar toparlandı ve dokuz bin altı yüz puandan günü kapattı. Peki borsa neden bu kadar sert düştü? Hangi haberler vardı? Sosyal medyaya baktığımızda arkadaşlar şöyle haberler var. Bunu TÜSİAD'a bağlayanlar var. TÜSİAD'la alakalı gelişmelere bağlayanlar var. Sonra ayrıca piyasalarda siyasi belirsizlik fiyatlıyor başlığı altında şöyle bir haber var. Cumhurbaşkanı Erdoğan son grup toplantısında parti teşkilatında büyük bir değişim yaşandığını vurgulayarak ilçe başkanlarının yüzde altmış beşinin, il başkanlarının ise yüzde yetmişinin değiştiğini duyurdu. Bu açıklama parti yönetiminde köklü değişikliklerin sinyalini verirken hafta sonu yapılacak AK Parti Kongresi'nde Merkez Karar ve Yönetim Kurulu seçimlerinin gerçekleşmesi bekleniyor. Kongrenin ardından Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nun toplanarak yeni Merkez Yürütme Kurulu üyelerini belirlemesi öngörülüyor. Siyasi belirsizlikler her zaman piyasa açısından risk unsuru olarak görülüyor. Özellikle ekonomi yönetiminde değişiklik olup olmayacağına dair net bir bilgi olmaması yatırımcıları tedirgin ediyor. Piyasalar kabine değişikliğinin kongreden sonra gerçekleşmesini bekliyor. Ancak hangi bakanların değişeceği, ekonomi yönetiminde bir revizyon olup olmayacağı konusundaki belirsizlikler Borsa İstanbul'da satıcılı seyre neden oluyor denmiş. Ekonomi yönetiminde değişiklik olur mu? Ankara kulislerinde birçok bakanın görev değişikliği yaşayacağı konuşuluyor. Ancak ekonomi yönetiminde bir değişiklik olup olmayacağı belirsizliğini koruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği kararlar piyasalarda dalgalanmalara neden olabilir. Borsa İstanbul'da yatırımcılar hükümetin ekonomi politikalarına yönelik mesajlarını dikkatle takip ediyor. Önümüzdeki hafta gerçekleşmesi beklenen kabine değişikliği piyasalarda yeni bir fiyatlama sürecine yol açabilir. Şimdilik borsa siyasi belirsizlikler nedeniyle dalgalı seyrini sürdürüyor denmiş arkadaşlar.
Borsa İstanbul sene başından bu yana yaklaşık yüzde iki düştü arkadaşlar. Bugün bist yüz endeksi yüzde ikilik düşüşle dokuz bin altı yüz iki nokta on altı puandan kapandı. bist yüz endeksindeki net para çıkışı bugün dört milyar T L oldu. bist otuz endeksindeki net para çıkışı iki nokta dört milyar. Tüm hisseler bazında da yedi nokta sekiz milyar net para çıkışı vardı. En fazla para çıkışı olan hisselerde Türk Hava Yolları birinci sıradaydı. Türk Hava Yolları'nda net para çıkışı sekiz yüz yetmiş milyon T L, Sasa Polyester'de üç yüz doksan iki milyon, Destek Finansal Factoring'de üç yüz on üç milyon, Balsu Gıda'da iki yüz doksan bir milyon, Çimsa'da iki yüz kırk üç milyon, Koza Altın İşletmelerinde de net para çıkışı iki yüz kırk milyon T L olmuş. BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri bir nokta üç milyar T L net satışla günü geride bıraktı. BOFA tarafında da bugün nette en fazla satılan hisse Türkiye İş Bankası hissesi olmuş. Türkiye İş Bankası'nda altı yüz seksen milyon T L'lik net satış yapılmış. Garanti Bankası satışlarda ikinci sırada iki yüz altmış beş milyon T L'lik net satış. Ereğli'de üçüncü sırada arkadaşlar iki yüz elli dört milyon T L net satış yapılmış. Burada özellikle İş Bankası'na bir bakacağım. Bir bakalım arkadaşlar, İş Bankası bu fotoğrafı satmış, nasıl kapatmış? Bu İş Bankası hissesi bugün yüzde iki nokta dört düşmüş. Garanti Bankası'na bakalım. Garanti Bankası hissesi bugün yüzde iki nokta bir düşmüş. Bir de Ereğli'ye bakalım arkadaşlar. Ereğli hissesi de bugün yüzde iki nokta altı düşmüş. Bugün borsamızda işlem gören hisselerin kaç tanesi düşmüş? Çoğunluğu düştü arkadaşlar. Genele yayılan bir düşüş vardı borsada. Hisselerin dört yüz seksen altı tanesi düşmüş. doksan iki hisse de bugün yükselmiş. Şimdi bugün açıklanan finansallar da şöyle. Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş finansallarını açıkladı. dört beş tane şirket var. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Kar rakamlarını paylaşacağım. Özderici'de konsolide olmayan finansal sonuçları sizlerle paylaşıyorum. Bilançoların geneli kötü arkadaşlar. Hep zarar var. Özderici yedi yüz otuz altı milyon zarar açıklamış iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi üçte de dokuz nokta dört milyon zararı varmış. Esas faaliyet karı ise iki bin yirmi dörtte kırk dört milyon. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte on yedi buçuk milyon T L'ymiş arkadaşlar. Derlux Yatırım Holding finansallarını açıkladı. D E R H L. Burada da kar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. iki bin yirmi üçte yüz altı milyon olan net kar iki bin yirmi dörtte elli üç milyona düşmüş arkadaşlar. Bu şirkette de iki bin yirmi üçe kıyasla net karında bir düşüş var. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte üç yüz otuz dört milyon T L, iki bin yirmi dörtte esas faaliyet karı üç yüz yirmi milyon T L olmuş. Safkar Ege Soğutmacılık finansallarını açıkladı.
Burada da kar rakamına bakalım. Safkar'da da iki bin yirmi üçte yüz on dört milyon olan net kar altmış nokta dört milyon T L'ye düşmüş. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte yüz elli dört nokta dört milyon. Esas faaliyet karı iki bin yirmi dörtte yüz seksen dokuz milyon T L olmuş. Kuştur Kuşadası Turizm finansallarını açıkladı. Bakalım bu şirket ne kadar kar açıklamış. Bu şirkette de iki bin yirmi üçte iki yüz otuz milyon net kar varken iki bin yirmi dörtte net kar yetmiş bir nokta yedi milyon T L'ye düşmüş. Yani neredeyse üçte bir oranından daha fazla düşmüş arkadaşlar. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte yüz yetmiş dört milyon, esas faaliyet karı iki bin yirmi dörtte yüz kırk sekiz milyon T L olmuş. Bugün ayrıca üç şirkette temettü kararını açıkladı. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Kuştur, Kuşadası Turizm temettü dağıtım kararını açıkladı. Hisse başına nette on bir T L dokuz kuruş temettü ödemesi yapacak. Ödeme tarihi yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş arkadaşlar. Burada kar dağıtım zamanının yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş tarihi olarak tespiti için genel kurulun onayına öneri sunulmasına karar verilmiş arkadaşlar. Hisse başına nette on bir T L dokuz kuruş temettü ödemesi yapılacak. Bu hissenin fiyatı üç bin liranın üzerinde. Bir bakalım. Hisse fiyatı bugün de yükselişle kapattı. yüzde altı nokta dokuz yükseldi. üç bin dört yüz yetmiş beş T L bir hisse arkadaşlar. üç bin dört yüz yetmiş beş T L. Bugün Afyon Çimento'da kar dağıtım haberini paylaştı. Afyon Çimento'da hisse başına nette sıfır nokta seksen beş T L temettü ödeyecek. Ödeme tarihi on Nisan iki bin yirmi beş. Bugün yapılan yönetim kurulu toplantısında böyle bir karar alınmış. Kar payının sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihinden itibaren nakden dağıtılması hususunun yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde yapılacak olan olağan genel kurulun onayına sunulmasına karar verilmiştir denildi arkadaşlar. Özderici Gayrimenkul'ün da kar payı dağıtım haberi var. Burada kar payı dağıtılmayacak. Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş kar payı dağıtmayacak arkadaşlar. Borusan Birleşik Boru Fabrikaları A Ş finansallarını açıkladı. Borusan'da kötü bir bilanço açıkladı arkadaşlar. Borusan'da da zarar var. Borusan'da arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında dört nokta bir milyar net kar varken iki bin yirmi dört yılında şirket iki yüz yirmi altı milyon T L net zarar açıkladı. Borusan'ın esas faaliyet karına baktığımızda iki bin yirmi üçte beş nokta altı milyar olan net kar iki bin yirmi dörtte bir nokta yedi milyara düştü. Yani finansallarda bütün şirketler hemen hemen kötü arkadaşlar.
Tüm şirketler kötü geliyor. Borusan'ın çeyreklik bazda baktığımızda bu bilançoda beş yüz otuz sekiz milyon net zarar var. Üçüncü çeyrekte de zarar vardı. üç yüz yirmi yedi milyon üçüncü çeyrekte zarar vardı. İkinci çeyrekte iki yüz yetmiş iki milyon kar vardı. Birinci çeyrekte üç yüz altmış altı milyon T L net kar. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de bir milyar net kar vardı. Yani son iki bilançodur Borusan zarar açıklıyor ve grafiği de görüyorsunuz arkadaşlar. Hisse iki bin yirmi üç Ekim'de bin kırk sekiz T L, şu anda üç yüz seksen dört T L. Hissenin fiyatı geçmişte Ağustos iki bin yirmi üçte görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş finansallarını açıkladı. Bu şirkette de bakalım kar zarar durumuna. Bu şirkette zarar var arkadaşlar. iki bin yirmi üçte dört yüz altmış üç milyon net zararı vardı şirketin. iki bin yirmi dörtte de iki yüz doksan dört milyon net zarar var. Esas faaliyet karı iki bin yirmi üçte yedi yüz beş milyon, iki bin yirmi dörtte esas faaliyet karı dört yüz yirmi dört milyon T L olmuş. Bir de Adel Kalemcilik finansalları açıklayacağı tarihi paylaştı. Burada finansallar üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde KAP'ta açıklanacak arkadaşlar. Adel Kalemcilik'in finansalları üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde açıklanacak. Bugün en yüksek hacimli hisselerde Türk Hava Yolları birinci sıradaydı. Hisse bugün yüzde iki düştü. Türk Hava Yolları'nda işlem hacmi on iki nokta iki milyar. Yapı Kredi Bankası'nda sekiz buçuk milyar işlem hacmi var. Hisse yüzde bir nokta bir düştü. Koç Holding hissesi bugün yüzde sıfır nokta beş yükseldi. İşlem hacmi altı nokta altı milyar. Akbank yüzde bir nokta iki düştü. altı nokta iki milyar işlem hacmi. İş Bankası yüzde iki nokta dört düştü. İşlem hacmi de beş nokta altı milyar. Bir de endekslere bakalım. Endekslerin hemen hemen hepsi düşmüş. Sadece burada bir tanesi pozitif. O da bist Finansal Kiralama Factoring bugün yüzde dört nokta iki yükselmiş endekslerde. Diğer bütün endeksler düşmüş arkadaşlar. En fazla düşenlerde bist Madencilik yüzde beş nokta dört bugün düşmüş. bist İnşaat yüzde üç nokta iki, bist, bist Turizm yüzde iki nokta altı düşmüş. Spor Endeksi yüzde iki nokta dört düşmüş. bist Sinayi Endeksi yüzde iki nokta bir, Elektrik yüzde iki nokta bir, bist yüz yüzde iki, bist elli yüzde iki, bist otuz yüzde iki düşmüş. Aylık değişime baktığımızda aylıkta bist Elektrik yüzde yedi nokta dokuz düşmüş. Bankalar yüzde yedi nokta dokuz düşmüş. Spor yüzde yedi düşmüş. Aylıkta artan var mı? Aylıkta artan bist Finansal Kiralama Factoring yüzde otuz iki yükselmiş arkadaşlar.
Yani BIST finansal kiralama factoring'de bir atak var. Aylıkta yüzde otuz iki yükselmiş. Ulaştırma yüzde bir nokta sekiz yükselmiş. Yani çok enteresan bir artış var. BIST finansal kiralama factoring bütün endekslere göre çok pozitif ayrışmış. Haftalıkta yüzde on dokuz, aylıkta yüzde otuz iki yükselmiş. Bir de arkadaşlar Anadolu Sigorta ile ilgili brüt prim üretim rakamlarında bir revize paylaşıldı. Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi. Sigorta şirketlerinde rakamlar iyi geliyor arkadaşlar. Yani finansalları da iyiydi. Bu şirketin de bir Ocak iki bin yirmi beş otuz bir Ocak iki bin yirmi beş dönemi bağımsız denetimden geçmemiş brüt prim üretimi dokuz milyar dört yüz on yedi milyon T L tutarına ulaşarak bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde altmış bir nokta bir oranında artış göstermiş. Yani sigorta şirketleri hala rakamlar iyi geliyor. Yani en çok kazandıran sigorta sektörü olmuştu geçen yıl. Yine rakamlar iyi gelmeye devam ediyor. Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin finansalları açıklandı. Bakalım net kar zarar durumuna. Ziraat Gayrimenkul'de net kar iki bin yirmi üçte beş nokta dokuz milyar. Bu şirkette de iki bin yirmi üçe kıyasla düşüş var. iki bin yirmi dörtte net kar üç milyar elli yedi milyon T L olmuş. Esas faaliyet karı iki bin yirmi dörtte yedi nokta altı milyar. iki bin yirmi dörtte esas faaliyet karı yedi nokta üç milyar olmuş. Bugün bir de yine hisselerle alakalı hedef fiyat paylaşan kurumlar vardı. O haberleri de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu listeyi düzenli olarak güncelleyeceğiz. Global Menkul Değerler Ensa için hedef fiyatını paylaştı. Hedef fiyat on iki T L on altı kuruş. Ensa için on iki T L on altı kuruş hedef fiyat ve al olarak başlatmış arkadaşlar. Hisseyi araştırma kapsamına eklemiş on iki T L on altı kuruş. Yapı Kredi Yatırım da Aksen hissesi için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Yapı Kredi Yatırım Aksen için, yani Aksa Enerji için hedef fiyatı altmış yedi T L'ye tavsiyesini al olarak korumuş. Yani Aksen'le ilgili daha önce Garanti Yatırım altmış iki buçuk T L hedef fiyat vermişti. Yapı Kredi Yatırım da altmış yedi T L hedef fiyat verdi. İki kurumun ortalaması altmış dört T L yetmiş beş kuruş yapıyor. Evet, bugün yapılan hedef fiyat paylaşımları bu şekilde arkadaşlar. Yani kurumlar hedef fiyat paylaşımında bulundukça tabloyu güncelleyeceğiz. Sizlerle paylaşacağım. Şimdi Ziraat G O'nun kar rakamlarını sizlerle paylaştım. En son çeyreklik bazda net karını da sizlerle paylaşacağım. Çünkü e, karı Karı güzeldi arkadaşlar. Şimdi Ziraat G Y O dördüncü çeyrekte iki nokta yedi milyar net kar açıkladı. üçüncü çeyrekteki net karı yüz yirmi milyon, ikinci çeyrekteki net karı altmış yedi milyon, birinci çeyrekte net karı doksan iki milyon, iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte de net karı dört nokta bir milyardı. Yani iki bin yirmi dört yılı içerisinde en iyi çeyreklik bazdaki net karını açıkladı. Burada iki bin yirmi üçe kıyasla bir düşüş var ama iki bin yirmi dört dördüncü çeyrekte yine net kar iki nokta yedi milyar olmuş. Ve Ziraat G Y O da şurada Ağustos iki bin yirmi dörtte altı T L'den bugün ise neredeyse üç kat yükselmiş arkadaşlar. on altı T L altı kuruşa yükselmiş. Bugün de yüzde bir nokta bir yükselişteymiş ve tarihinin de en yüksek seviyesinden fiyatlanıyor. Çoğu hisse düşerken bu hisse yatırımcısına gerçekten çok güzel kazandırmış. Yani şurada iki bin yirmi bir yılında bir T L altmış üç kuruş olan hisse bugün on altı T L altı kuruş olmuş. Yani grafik gerçekten çok güzel. Yani iki bin yirmi üçe kıyasla düşük olsa da güzel bir kar açıklamış yine. Şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.